Türkiye'de ilk senetle taksitle alışveriş.
Türkiye Gazetesi'nin manşetini getirelim. Dünya Birleşmiş Milletler'deki tarihi mesajları konuşuyor. Gariplerin sesi oldu değerli izleyiciler. Erdoğan gördüğünüz gibi NBC'de "I don't approach Hamas as a terrorist organization." Hamas'ı bir terör örgütü olarak görmüyorum diyor değerli izleyiciler. Peki Erdoğan ne yaptı? Niye dünyada konuşmaları bu kadar ses getirdi? Erdoğan'ın Gazze ve Lübnan'a sahip çıkıp İsrail'e tepki göstermesi dünyada yankılandı değerli izleyiciler. Cumhurbaşkanı Birleşmiş Milletler Zirvesi'nde Gazze ve Lübnan'ın yanı sıra zulüm gören bütün halklara sahip çıktı. Erdoğan daha kürsüden inmeden mesajları manşet oldu. Özellikle Netanyahu'yu Hitler'e benzetip insanlığın ittifakı için çağrı yapması büyük destek gördü. İsrail basını bile Erdoğan hesap sorulmasını istiyor diye yazdı. Fransız AFP Erdoğan'dan sert konuşma başlığını kullandı. Katar medyası Netanyahu'yu azarladı yorumunu yaptı. İtalyanlar Erdoğan Batı'ya öfkesini gösterdi ifadesini kullandı değerli izleyiciler. Almanlar da Netanyahu Hitler kıyasına dikkat çekti. Birçok ülkede İsrail'e yaptırım sözleri ön plana çıkarıldı değerli izleyiciler. Bunu da yine hatırlatmış olalım. Bu arada Erdoğan Lübnan'ın yanındayız dedi. Ona da bir bakalım. Cumhurbaşkanı Erdoğan diplomasi trafiğinde dün Lübnan Başbakanı Mikati ile görüştü. Türkiye'nin İsrail tarafından hedef alınan Lübnan'ın yanında olduğunu belirtti. Erdoğan uluslararası toplumun İsrail saldırganlığını durduracak bir çözümü acilen hayata geçirmesi gerekiyor dedi. Ama tabii onları kim hayata geçirecek? Batı olan biteni izliyor. Bir yandan Biden İsrail'in Lübnan'daki savaşının kimseye faydası yoktur diyor. Ama öte yandan da yine Hamas'a karşı verilen mücadeleyi desteklediklerini de söylüyor değerli izleyiciler. Bu arada Yücel Koç, gazetemizin genel koordinatörü ve yazarı, o da Dünya 5'ten büyük demeye gelmedik diye bir yazı yazdı değerli izleyiciler. Erdoğan bu karşılık bulur mu? Cevabı çok belli diyor. Türkiye bu yıl BM aslında ya değişeceksin ya çökeceksin demeye geldi. Hakikat de bu zaten, gidişat ikincisi olacak gibi. Yalnız bu süreç sadece Birleşmiş Milletler'in çöküşüne gitmiyor. Kötünün kötüsü de yaklaşıyor diyor değerli izleyiciler.